Tamamladık. Biz dernek kurarken Ağustos ayının sonunda tam 19 esnafla Bursa Tirebolular Derneği'ni kurduk. Çok teşekkür ederim. Yaparsak yapalım. Vizyonumuzun, projemizin ve misyonumuzun sadece hemşerisine faydalı olan etkinlikler olacağına söz verdik ve güzel bir yolda ilerliyoruz ve neredeyse Avrupa'dan Türkiye'nin bütün dernek başkanları neredeyse beni aradılar, tarihçilerimizi aradılar, tebriklerini sundular. Emin olun şu turnuva dünyanın her yerindeki Giresunlar tarafından biliniyor ve biz müthiş 12 tane genç, tam böyle tam ekipmanlı, tam donanımlı Bursa'ya, Giresun Cemiyeti'ne takım kazandırdık. İşte iki tane turnuva özellikle Nilüfer Belediye Spor Tesislerinde yapıldı. Gruplar özellikle şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Bu turnuvada bize lojistik destek olarak sahasını açan Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'i tebrik ediyorum huzurlarınızda. Hakikaten eli öpülesi bir başkan. Çok sağ olsun, var olsun. Ve finale geldik artık. Bu iki takım turnuva boyunca hem gruplarda hem yarı finalde çok centilmen maçlar yaptı. Ve aynı gruptan çıktılar. Aynı gruptan çıkan takımın sadece finalde karşılaşacağı bir organizasyon belirlemişti İsmail Akdoğan. Yani aynı takım, aynı gruptan çıkan takımlar finalde karşılaştı. Sahadaki centilmenliğin yanı sıra taraftar centilmenliği de bekliyorum. Bir saygı duruşuyla başlayacağız. T-sesi hazır mı Murat abi? Bir saygı duruşu T-sesi üzerinden. Çok özel bir istek, kıramıyorum onu.
Bu arada Gurbetçi Çotaklar Başkanı Adem Çağman burada. Bütün gurbetçi çotalaklar burada. Hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Şimdi bu turnuvaya başlarken amacımız sadece döneminde şehit düşen ve hala mezarının bulunamadığı Tirebolulu şehit binbaşı Hüseyin Avni Alparslan adının yaşanması için başladık ve 2,5 aydır bu mücadeleyi sonuna getirdik. Ve 23 Nisan'da Emek'te çok amaçlı salonda bu turnuvanın kapanış gecesi olacak. Kupalar, ödüller, her şey orada verilecek. 23 Nisan'da da Emek'te sizi bekliyoruz. Şimdi bir Hüseyin Avni Alparslan başta olmak üzere Topal Osman Ağa, Mustafa Kemal Atatürk ve bu ülke için şehit olmuş tüm zatlar adına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından da İstiklal Marşımızla bütün yetkiyi Mehmet Hocam'a bırakacağım. Herkesi saygı duruşuna davet ediyorum.
İki kaptan yanımda kalıyor. Evet arkadaşlar, düdük bende şimdi. Olmayacak. Evet arkadaşlar, beni dinliyor musunuz? Bravo. Arkaya geçiyoruz. Çok güzel. Arkaya dönmüyoruz. Üç kere Türk Spor adına üç defa sağ sol diyeceğim. Size gür bir sesle diyeceğim. Evet arkadaşlar, üç defa Türk Spor adına. Sağ sol sol. Evet, sağ taraftan. Kaptanlar gelsin. Gel.
Sizin burada yer alacağınız gerekecek burada. Burada biliyorsun iki takım da hakkıyla gelmiş. Tebrik ediyorum. Şimdi ben sen ne tarafa geçmek istersen sana soracağım. Sen burada büyüksün. Hanginiz?
Fark etmez kardeşiz ya. Biz kalalım, takımlar seçtiler böyle.
Top onlarda olsun.
Top onlarda olsun. Kale bize.
Sen kaleyi seçtiğin için tamam kardeşim.
Aynen burada biz olalım. Tamam.
Öpüşün. Öpüşün arkadaşlar.
Kardeşim maşallah. Vallahi hoş kazası.
Başarılar. Yere koşun. Ayak ucunda hizaya geçiyoruz. Ayak ucu. Arkadaşlar ayak ucu, herkes şortuna, formasını şortun içine koyuyor. Maçtan sonra çıkartabilir.
Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. 2 Mart'ta başladığımız Şehit Binbaşı Hüseyin Avni Alparslan adına düzenlediğimiz futbol turnuvamızın artık bugün sonuna geldik. Ve müthiş iki tane takım var burada şu anda. Doğankent Spor'un, Doğankent Derneği'nin temsilcileri. Onlar sessiz devrimi yaptılar ve finale çıktılar. Ve Arslancık Spor bu turnuvanın hakikaten en neşeli takımlarından bir tanesiydi. Her ikisine de başarılar diliyoruz. Ben şimdi bu turnuvanın başından sonuna hiç gecesini gündüzünü ayırmadan bu iş için sürekli çalışan Mehmet Usta'yı, koordinatörümüzü yanımıza almak istiyorum. Alkışlarınızla. Ve turnuvaya karar verdiğimiz günden itibaren fikstür çekimleri olsun, maçların programları olsun bize hiç desteğini esirgemeyen İsmail Akdoğan kardeşimi de yanıma almak istiyorum alkışlarınızla. Ve birazdan turnuvamız başlayacak. Kısaca İsmail'den şöyle çok küçük bir görüş alayım.
İyi akşamlar herkese diyorum. Giresun gençlerini bir araya getirmekten onur duyuyoruz. Burada katkı sağlayan herkese, maddi manevi, bizleri yalnız bırakmadığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
İsmail Akdoğan'a teşekkür ediyorum ve şimdi Mehmet Usta'nın da görüşlerini almak istiyorum kısaca.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. İki takımımıza da başarılar diliyorum. Bu turnuva boyunca bana destek olan başkanım ve İsmail Akdoğan kardeşime de teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz kendilerine ve takımın başkanlığını sahaya almak istiyorum ben. Doğankent Spor'un takım sorumlusu ve başkanı Osman Alim'i yanıma almak istiyorum. Alkışlarınızla ve Mahir AKÇA, Bursa'daki Giresunlu olup, Giresun Sporlu olup onu tanımayan yok. Şöyle alkışlar zaten onun ne kadar bu ortamda tanındığını ortaya koyuyor. Sayın Başkan hoş geldin.
Bravo Mahir abi!
Sayın Başkan hoş geldin. Şimdi çok kısaca finale kadar geldi. O bir teknik direktörlük yaptı, o abilik yaptı, o babalık yaptı. Osman Alim, Doğankentler Dernek Başkan Yardımcısı. Takımı finalde öncelikle kutluyorum ve kısaca onun da görüşlerini almak istiyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Biz bu turnuvaya son anda karar verdik. Ama iyi bir yere geldiğini düşünüyorum. Katılan herkese, her takım kutluyorum. Burada gelen arkadaşlara teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanıma ve son anda takım kurarak katılan bir Mahir Akça var. Turnuvanın en müthiş kazanımı oldu. Neydi? Cuf cuf. Ve teşekkür ederim. Bu sloganın sahibi Mahir Akça'nın da kısa bir görüşünü alayım.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle Giresunspor'umuza teşekkür ediyorum. Bizim kalbimizi kırmayarak. Arkadaşlar önce şehit binbaşımız Hüseyin Avni Alparslan'ın olduğu isminin geçtiği her yerde biz kendimiz olarak olmaktan gurur duyuyoruz. Baştan bunu söyleyeyim. İkincisi, burada aslında köy olarak girdik ama gurbetçi çotanaklar olarak başlayacaktık. Olsun, biz Aslancık olarak bütün Giresunluyuz. İlçe, köy, hiçbir şey ayırmadan, insan ayırmadan, Giresunlar ayrılmadan mutluluk istiyoruz. Doğankent'e başarılar diyorum. Bülent Başkanıma, İsmail Başkanıma, Doğankent Spor Başkanı'na, herkese teşekkür ediyorum. Çuf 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 Aslancık, çuf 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 Aslancık.
Çok teşekkür ediyoruz bu neşeli konuşması için. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Biz 8 turnuvamızın saha bölümü burada sona eriyor. 23 Nisan'da Emek'te kutlamamız olacak. Bütün herkesi oraya davet ediyoruz. Müthiş bir akşam olacak inşallah. Çok sağ olun, var olun. Bursa Tirebolular Derneği'nin düzenlemiş olduğu birinci olan Şehit Binbaşı Hüseyin Avni Alparslan Futbol Turnuvası'nın ikincisi Arslancık Spor madalyalarını alıyor ve birazdan da kupasını teslim edeceğiz.
Sayın Başkan.
Şuraya ortaya getir, buraya bak bu iş burada olacak. Buraya gelin.
Tamam buraya gel, buraya.
Buraya. Abi buraya gel bak buraya.
Hayır.
Bak şurada ortada. Sen burada.
Mustafa.
Abi şurada.
Balonun önünden gelin abi. Tam şunu ortalasana abi şöyle ya. Ortala böyle. Sen gel bu tarafa gel. Arslancık Spor takımını şöyle kürsünün önüne komple hepsini alalım lütfen.
İsmail abi benim madalyayı sen tak abi.
Arslancık Spor'u şöyle kupaların önüne alalım ve kupasını vermek üzere yine Eski Evler Dernek Başkanı Mustafa Çubukçu'yu alkışlarınızla kürsünün önüne alalım. Şurayı da lütfen boş bırakalım. Ve birinci Şehit Hüseyin Avni Alparslan Futbol Turnuvası'nın ikincisi alkışlarınızla Arslancık Spor Kupası'nı alıyor. Ve kısa bir görüşünü alalım. Mustafa Çubukçu Eski Evler Dernek Başkanı.
Şehit komutanımız Hüseyin Avni Alparslan'ı saygıyla anıyorum. Ruhu şad olsun inşallah. Bu kupayı aslında bu maçta çok emeği olan, gecesini gündüzünü bir araya katan Mehmet Usta kardeşime ben edeceğim. O futbolcu arkadaşlarımıza versin.
Çok teşekkür ederiz Arslancık Spor'a. Bundan sonraki turnuvalarda başarılar diliyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve şimdi şampiyonluk kutlamasını yapacağız. Şöyle öncelikle şurayı boş bırakırsak sadece basın arkadaşların, fotoğraf çekecek arkadaşların orada olmasını istiyoruz. Lütfen.
Abi şunu ortalayalım o zaman. Şu balonu biraz daha İsmail abi. Şu balonu şöyle.
Şunu tam ortaya al. Abi tam şurada dursun.
En son.